Demirden korkuyorsanız trene binmeyeceksiniz.
Bu TikTok'ta zaten herkes artist olmuş. O zaman bize de yönetmenlik düşer baba.
Hadi bakalım geri basalım, yok hiçbir kazanan müzikten tek düze yaşanacak hazına durduramadı akıl. Neye tapalım üstüne tükürecek gece sabah.
يلا اوقف عدل قدامي، هاني وراي اخواني. يلا يلا ذولا اهل
Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem. Rabbime biat ederim.
Aferin lan benim oğluma. Haydi babam. Huydu babasının oğlu be. Aferin oğluma benim. Aferin babama benim. Haydi tatarıma.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Deli gönlüm kapımı coştu. Çanakkale'yi çarptılar düştü. Dert ettiğin 3-5 hain puştu. Masayı
Ты со мной летишь.